Hepinize merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Benim adım Uğur arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar Wolfteam oynuyoruz. Ee, arkadaşlar çekiliş yapacaktım. Önce onunla ilgili bilgi vereceğim. Çekiliş iptal oldu. Çekilişte bu hesabı verecektim. İçi full dolu. Öncelikle içini göstereyim şöyle. Uzas falan var. İşte slot falan açık değil. Ee, ejder set var böyle işte. elli beş gün sol var, sağ on sekiz, e, sırt on dokuz. Karakterden de Hamadak kırk, e, Limmelik altmış üç, Christopher bir G ejder var. Çıkan dokuz gün o var. Maviler daha hediye kutusunda falan özellerimiz var. Bunlar var arkadaşlar. İşte ee, arkadaşlar direkt oyuna geçmek istiyorum. Neden iptal oldu derseniz arkadaşlar, e, şu yüzden iptal oldu. Katılan yoktu arkadaşlar. Bir üç kişi falan katıldıydı. Ben de o yüzden hemen iptal etmek istedim. Şöyle şuradan şunu kırk yazalım. Seri atmak istiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlarım çok istedi şey yapmamı, video çekmemi. Ee, ben saçmaladım biraz. Şey ya, Wolfteam çekmemi çok istediler. O yüzden ben de Wolfteam çekmeye başladım. Serisi gelecek arkadaşlar. Ee, Zulana serisi gelecek. Dün üç tane, pardon, dün bir tane video attım arkadaşlar. Ee, Joy Game ile ilgili. <clears throat> Joy Game'le bir sıkıntı vardı. Onu attım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir destek geldi. Bayağı bir izlenme geldi. Bugün bir tane daha attım. Joy Game'e güncel olarak. Ona da az geldi ama olsun, yine geldi. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Oyunlarda haç çok var arkadaşlar. Ben de o yüzden klan kurdum. Klan savaşları çekeceğim genelde. Şimdilik ilk videomuzu e, normal bir savaş olarak şey yapıyorum. Klanımıza gelmek isterseniz gelin arkadaşlar, bekleriz alta. E, hemen oyuna geçip başlamak istiyorum. Oyun gerçekten biraz güzelleşmiş ama haç gerçekten çok var. O haç yapanların Allah belasını versin. Ne verirse versin aldık Allah artık onlara. Yani bilmiyorum, milletin hakkını yiyorlar. Hmm. Bu videoda herhalde bugün geçmez, ertesi gün falan geçer. Çünkü oyun videolar gerçekten bir günde falan yüklüyorum ben. H D kalitede yükleyince bayağı bir uzun sürüyor. Lan öl. Ha, havada öldürdü. Zaten yere düşünce ölecektik herhalde. Bu sadece arkadaşlar e, duyuru videosu gibi bir şey diyeyim ben size. Çünkü Wolfteam videolar bana her zaman klan savaşlarına gelecek. Arkacılık. Lan öldürdü. Şu ateş barutun canı çok. Oha, adam aşağı düştü mal gibi. O nasıl bir düşüştür abi.
Oturdu. Ha, buraya yeşil oda değilmiş. Keşke ben odayı... Yo, buraya yeşil oda, evet. Ben kurduydum odayı. Lan. Bayağıdır oynamıyorum, benim hesabım da çalınmış mı artık kaybolmuş mu bilmiyorum. Uzas alalım artık. Uzas bir yakında işe yarıyor. Allah öldürecek beni ya. Ultimate'i var adamın. Hayır abi, bu adam buraya giremez ki. Çiçek bu. Ben neredeyim? Ha, Amiral'dayım. Tamam. Ben ne diyorum, bu buraya nasıl girdi? Bir de herkes de nakit olunca, çünkü diğer acemiler de kimse nakit çekmiyor. Beklemiyordum gerçekten böyle. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse ben biraz eziyim. Bayağıdır oynamadığımdan dolayı oyunu eziklerle oynamaya alışmışım. Bir onların yanında iyi oynuyorum. Lan. Karşı takım yeniyor. Oha, hile mi ya? Bu ne ya? Hile mi olur abi ya? Of. İşte görüyorsun arkadaşlar, hile. Neyse, oyun bitecekti zaten. Evet arkadaşlar, sabahtan beri klan savaşı diyordum. Ee, klan savaşına girdik. Şöyle ezik bir karşı takım ezik ama haç mı ki acaba? Ondan korkuyoruz. Eğer haç olabilirler, bir de internet kafeden girmişler. İnşallah haç değillerdir. Adaletlice oynarız biz. Haç falan değiller la. Helal. Tamamdır. Alırız herhalde ya biz böyle. Hop pat. Lan kırılmadı.
Lan. Öldürdüler ya. Slayerman. <clears throat> Abi sakin olun, sakin olun. Helal. Uzas yok diyorlar. Arkadaşlar ben buna tepkiliyim ya. Uzas istediğim gibi oynarım, kimse karışamaz. Gördüğünüz gibi Uzas bebesi falan diyor. Abi git sen de ultimate kullan. Ultimate Uzas'tan daha güçlü. Oynama o zaman sen de ultimate'i. Haksız mıyım yani? Şurada adam var yukarıda. Gelecek. Gelecek o ya. Lan. İki taraflılardı. Ha, Uzas aldılar benim valla. Hadi alırsın. İndir indir indir. Helal sana. Helal helal helal. Arkanda arkanda arkanda. Lan. Neyse. iki iki gidiyoruz. Aa, Uzas alamadım valla. Ne yapalım? Elerici alalım. Ne oluyor lan? Lan lan rezilin rezilin var ya. Tuşum takılı kaldı. Heh.
Ya abi ya, bu tuştan dolayı var ya. Klavye atacağım, yeminle kıracağım ya. Hile mi? Lan iki taraflı gelmeyin lan, Allah belanızı versin. Dört kişi iniyorlar. Bizim adam da başına O G Dark yazmış. R C ekleyeceğim ya. Artık klana güzel bir R C eklemesi lazım. <clears throat> La vursanıza. Oha, iki kişi dalıyorsunuz. Adam nereye sıkıyor lan bu? Başa kalın. Sonunda. Ya almamız şart ya. Videodayım bir de. Hala uzat sesi diyor, benim sinirimi bozuyor ya.
Şuraya pusacağım. Hadi abi ya. Nereye çıktı o? La bıçakla öldürdü beni. Neyse kazandık. Ama uzası mermisi çok on altı mermi olduğu için öldürmesi normal. Bir de yeni nesil baltayla öldürdü. Aha. Ne alıyoruz? Şunu alacağız. Neyse bizi artık... Hah, eyvallah. Oo, güzel silah. Tamamdır. Bro. Ben harbiden eziyim ya. Bunu kabulleniyorum artık. <clears throat> Beklememiz lazım. Sabırla alacağız. Sen mi attın la bana? Aa, ölmedi. beş beş. <laughs> Acayip çevirdik ama oyunu ya. Hadi abi son el. Base. Şöyle bir bakacağım ben buradan serbest. Zaten çıkı çıkmaz öldüreceğini sanmıyorum ama. Kesin gelecekler. yüzde yüz yani, ben eminim. Biz gidersek öleceğiz çünkü.
Adam orada. Harbiden bana stres bastı ha. Kazandık mı? Wall roll kazandık be, holey. İyi kazanmışız, oley. Bir daha isterler mi ki acaba V S? Odam yeşil değil ya. Yeşil olması lazım benim. Tamam. Arkadaşlar onlar kaçtı ama çok pis çevirdik yani. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Ee, şimdi hoşça kalın. Ne yazdı lan o? Çişim yapıp geliyorum dedi. Arkadaşlar e, Wolfteam'le hep klan savaşları çekeceğim. Çünkü hilelerden, haçlardan kurtulmak için. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.